Pasını da verdi. Batshuayi gol pozisyonunda. Batshuayi top direkten geri geliyor. Şimdi üst üste toplar ve maalesef Berghuis'le topu ağlara gönderiyorlar. Çok rahat geldiler. Umut Meraş karşısında orta ceza alanına doğru ve gol geliyor. Haller iki sıfır oldu. Hareketlenen Umut vardı ama o Kenan'a doğru. Kenan ceza alanı içi. Gol pozisyonu ve gol! Gol geliyor! Kenan Karaman'ın golü ama daha önce faul kararı Bastien.
Gökhan Gönül topu çekti. Rakibinden sıyrıldı. Yaptı ortasını. Kafa çek. Kaleci çıkardı. Adriano sağ ayak. Yaptı ortasını. İyi nokta. Kafa gol! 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 Quaresma yaptı ortasını. Uzak noktaya direkten. Hadi gol! Babel vur artık. Babel! Gol! Geliyor topun üzerine Mitrovic. Gonalon geliyor. Olimpik Lyon yarı finalde.
Rashica ileriye doğru gönderdi. Bu arada Beşiktaş etkili geliyor. Gol pozisyonu ve gol! Golle başladı maç.
Gedson'un pası şimdi. Masuaku! Direkt ikinci pozisyon gol! Immobile! Ler. Semih Kılıçsoy yerden pası. Gedson topun üstüne atladı. Gedson, bu ne güzel gol! Gedson Fernandes. Şimdi karşı atak şansı, harika bir çalım. Dumbia'nın belini kırdı. Ciro Immobile sol tarafa karşı karşıya Rafa Silva! Rafa Silva! Gecenin yıldızı ben olacağım diyor.